Tarihi ve toplumsal koşullar değiştiği için bir kelimenin ifade ettiği anlam zaman içerisinde kaymaya ve başka anlamlar kazanmaya başlar. Başlangıçtaki anlamından uzaklaşarak zaman içinde başka bir anlamı karşılayacak duruma gelir. İşte bu çalışmada buna kısaca göz atacağız ve Tanrı oğlu, Logos ifadelerini bu anlamda inceleyeceğiz. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki bu ifadeler, yani Tanrı oğlu ve Logos ifadeleri hiçbir zaman Tevrat'ta ve Yahudilik içerisinde Tanrı ile aynılığı, birliği, ontolojik olarak birliği anlatmak için kullanılmıyordu. Ne de böyle anlaşılıyordu. Yani Tanrı ile bir soy bağının olduğu anlamında kullanılmıyordu bunlar hiçbir zaman. Ancak her zaman bir mecaz ifadenin ürünü olarak kullanılıyordu bu kelimeler veya sözcükler. Ve biz bu anlamda Tevrat'a baktığımızda bu ifadenin kutsal kişiler, peygamberler için kullanıldığını görüyoruz. Tanrı adamı dendiğini veya İsrailoğulları için Tanrı'nın halkı dendiğini görüyoruz. Veya oğul olarak onlardan bahsedildiğini görüyoruz. Mesela Yeşaya bölümünün birinci babının ikinci ayetinde İsrail halkına oğul denir. Veya Yeremya'nın üçüncü babının yirmi ikinci ayetine baktığımızda inançsızlar için inançsız oğullar ifadesi kullanıldığını görüyoruz. Veya yine Yeşaya'nın altmış üçüncü babının on altıncı ayetine baktığımızda halk, yani halkın Tanrı'ya baba diye seslendiklerini biz görüyoruz. İşte tüm bu ifadeler, tüm kullanılan bu ifadeler bize Tanrı ile birliği, ayniliği ifade etmiyordu. Yahudiler bunu böyle anlamıyorlardı. Tevrat da bunu böyle söylemiyordu zaten. İfade ettiği şey bunlar değildi. Sadece Tanrı ile olan yakınlığı, yakın ilişkiyi, seçilmişliği anlatan ifadelerdi. Nitekim biz Davut ve Adem'e baktığımızda da Tevrat'ın bunları Tanrı oğlu olarak nitelendirdiğini görüyoruz. Bu anlamda İsrail Tanrı'nın oğlu, çocuğu, Tanrı ise onlar için baba olarak anılır ve ifade edilir. Böylece baba ifadesi Tanrı'nın İsrailoğullarına olan yakınlığını, sevgisini, kurtarıcılığını ifade etmekteydi. Ve biz Musa'ya baktığımızda, yani Tevrat'a baktığımızda baba ifadesinin yaratıcı anlamında kullanıldığını da görüyoruz. Mesela Tesniye'nin otuz ikinci babının altıncı ayetine baktığımızda Musa şöyle der: Sizi yaratan, size biçim veren babanız, yaratıcınız o değil mi der. Burada da yine baba ifadesinin yaratıcı olarak kullanıldığına şahit oluyoruz biz. Ve Tanrı oğlu ifadesine baktığımızda Tanrı oğlu ifadesinin Allah Teala'nın iradesini, buyruğunu yerine getirecek olan seçilmişler için, yani Tanrı'nın seçtiği kimseler için kullanıldığını görüyoruz. Mesela Davut soyundan gelecek kral için kullanılıyor bu. Ona bakalım şimdi. Ben ona baba olacağım, o da bana oğul olacak. Veya sen benim oğlumsun, bugün ben sana baba oldum.
Veya Tevrat'ta melekler için kullanıldığını görüyoruz biz Tanrı oğlu ifadesinin. Tanrı oğullarının Yahve'nin huzuruna çıktıkları gün geldi denir mesela. İşte tüm bu oğul ifadeleri Tanrı'nın iradesini, buyruğunu, emirlerini yerine getiren seçilmişler için kullanılan ifadelerden başka bir şey değildir. Dolayısıyla bu ifadeler yaratıcıya yakınlığı, onun tarafından seçilmişliği, onunla olan özel bir bağ ve ilişkiyi ifade ediyor. Bunları anlatan bir mecaz ifadeler olarak görüyoruz biz. Yoksa Tanrı ile birliği, ayniliği, özde birliği ifade etmek için kullanılan sözcükler değildi bunlar. Dönemin Yahudi toplumu içerisinde de böyle hiçbir zaman algılanmadı, algılanmıyordu. Nitekim kullanım alanı da bu değildi. Yani birileri bunu söylediğinde bundan onu anlamıyorlardı. Tanrı ile özde birliği anlamıyorlardı. Ve işte tam bu noktada bizler İncil'e baktığımızda İncil'de de yine oğul ifadesinin kullanıldığını görüyoruz. Peki acaba İncil bunu nasıl kullanıyor? Yine Tanrı ile birliği, ayniliği, özde birliği, yani ontolojik olarak bir birliği mi anlatmaya çalışıyor bu ifadeyle? Elbette ki hayır. Nitekim ilk Hristiyanlar Yahudilerden oluşuyordu ve kullanım alanı öyle değildi, algılanması da öyle değildi zaten bu kelimelerin ve ifadelerin. Mesela İncil'e baktığımızda İsa için sen benim sevgili oğlumsun, senden razıyım dendiğini görüyoruz. Veya yine başkaları tarafından İsa'ya atfen sen Tanrı'nın oğlusun dendiğini görürüz. Mesela sen gerçekten Tanrı'nın oğlusun. Matta'nın on dördüncü babının otuz üçüncü ayetinde söylendiğini görüyoruz. Veya Petrus'un sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin dediğini görüyoruz. Ayrıca İsa'nın da Tanrı'dan baba olarak bahsettiğini de görürüz İncil içerisinde. Tıpkı Tevrat'taki kullanım şekliyle olduğu gibi. Mesela kıyametin saatini baba bilir, oğul bilemez der. Yine Tanrı'dan baba olarak bahseder. Veya çarmıha asıldığında Tanrı'ya Abba, Abba yani baba, baba diyebilmiştir. Ve tüm bunlarla birlikte biz iman edenler için de oğul ifadesinin kullanıldığını görüyoruz. Mesih İsa'ya imanınız sayesinde Tanrı'nın oğullarısınız dendiğini görürüz. Veya Tanrı'nın ruhuyla yönlendirilenler Tanrı'nın oğulları işte onlardır dendiğini görürüz İncil'de. Ve İsa ise Tanrı'yı tüm inananların babası olarak vasıflandırır. Benim babam ve sizin babanızın ifadelerini de yine biz İncil içerisinde Yuhanna'da görüyoruz. İşte Yahudiler bu ifadeleri her zaman Allah'ın kulu, Allah'ın has kulu anlamında kullanıyorlardı. Ve işte tüm bu ifadelere baktığımızda, genel olarak bu ifadelere baktığımızda hem Tevrat'ın hem İncil'in bu ifadeleri mecaz olarak kullandığına şahit oluruz. Hatta İsa'ya baktığımızda İsa tüm inananları Tanrı'nın oğulları olarak vasıflandırır. Düşmanlarınızı sevin, size zulmedenler için dua edin, böylece göklerdeki babanızın oğulları olursunuz der. İşte bunlar Tanrı'ya olan yakınlığın, ona olan kulluğun, onunla olan özel ilişkinin mecaz ifadeleriydi her zaman.
Kısacası İncil İsa'yı her zaman Yahudilikteki temelleri ve kullanımları olduğu gibi mecaz bir kullanım olan Tanrı oğlu şeklinde vasıflandırmıştır. Zamanla bu kullanım Yahudi asıllı olmayan uluslar tarafından sahiplenerek saptırılmış, anlamından kaydırılmış ve asıl çıktığı yer olan, mecaz olarak kullanıldığı yer olan Yahudilik içerisinde Tevrat ve İncil içerisindeki kullanımları bu mecazdan gerçeğe artık kaymaya başlamıştır. Ve yine bu nedenledir ki Hristiyanlığın ilk üç yüz yılı içerisinde İsa'nın doğası ile ilgili yoğun tartışmalar yaşanmıştır. Bu çerçevede İsa'nın Tanrı için babam ifadesi, Tanrı'nın İsa için oğlum ifadesi buna delil olarak kullanılmaya çalışılmış ve tamamen bu kelimeler anlamından sapmaya başlamıştır. Ve tabi bu anlayışta en büyük pay pagan ve Helenistik kültüre aittir aslında. İncil'in Helenistik kültür içerisinde yayılmasıyla birlikte bu kelimeler ve kastettiği anlamlar gerçek anlamından koparılarak bambaşka yere doğru evrilmeye başlamıştır. Logos ifadesi merkezinde baba ve oğul ifadeleri de ifade ettiği anlamların dışına kayarak bambaşka anlamlar kazanmaya başlamış. Bu nedenle artık Logos, baba, oğul ifadeleri kendi asli anlamlarının dışında anlamlarla insanlar içerisinde ifade edilmeye başlanıyordu. Ve bu kelimeler artık bambaşka anlamlar ihtiva etmeye başlamıştı. İşte şimdi biraz buna bakalım. Aslına bakarsanız bu ifadeler pagan kültür içerisinde de kullanılmaktaydı. Fakat oradaki kullanım alanı, ifade ettiği anlam bambaşka iken Yahudilik içerisinde Tevrat ve İncil'in kullandığı anlamlar bambaşkaydı. Bu kullanım onlarda daha çok kullanılan insanı Tanrı ile özdeş görmeye yakın bir anlayıştı. Öyle ki bu Tanrıoğlu ifadesinin kullanıldığı insanı adeta Tanrı'dan, yani ilahi bir varlık olarak görüyorlardı. Ondan doğmuş olarak algılıyorlardı. Bu anlamda krallar, imparatorlar Tanrı'nın oğulları olarak kabul ediliyor ve ilahi olarak algılanıyorlardı. Sezar'a ilah dendiğini görüyoruz biz. Veya Sezar'ın evlatlığına ilahın oğlu, yani Tanrı'nın oğlu dendiğini görüyoruz. İşte pagan kültür içerisindeki bu kullanım Yahudilikteki kullanımından tamamen farklıydı. Ve tam tersi bir kullanıma sahipti aslında. Yahudiler bu ifadeden Tanrı ile birliği veya o kullanılan insanın ilahiliğini, tanrılığını anlamazken bir mecaz olarak görürken pagan kültür içerisinde bu böyle algılanmıyordu. Diğer bir deyişle Yahudiler de bu ifadeleri kullanıyorlardı. Ancak Yahudiler bunları kullanırken hala kullanılan insanı bir beşer olarak hala kabul eder ve öyle algılarlardı. Pagan kültür içerisindeki gibi o insanı Tanrı ile bir görme eğiliminde değildiler. Yani tamamen bir tarafta mecaz kullanım varken diğer tarafta gerçek anlamda kullanım eğilimi vardır. Pagan dünyada tanrıların insanlar gibi olduğu, insanlar gibi aile kurabildikleri, dünyaya gelip gidebildikleri, insanlarla birlikte yaşayabilecekleri düşünülüyordu. Bu nedenle de olağanüstü haller, kahramanlıklar gösteren kişiler bunlarla, yani tanrılarla ilişkilendirilebiliyordu ve Tanrı oğlu denerek de ilahlaştırılabiliyordu. Pagan dünyadaki bu algıya rağmen Yahudiler hiçbir zaman ne bir insanın, yani bir beşerin Tanrı olabileceğini düşünüyorlardı, ne de Tanrı'yı bir beşer gibi düşünüyordu. Tam zıt kabullere sahiplerdi bu konuyla ilgili. Oysa paganların Tanrı tasavvuru beşeri bir Tanrı tasavvuruydu. Tanrılar ile birlikte yaşayabildiklerini düşünüyor, insanlar gibi tanrıların da aile kurabildiklerini düşünüyorlardı. Ve bu anlamda çocuklarının olabildiğini de düşünüyorlardı. Bir anlamda insan ve Tanrı anlayışı iç içe geçmişti. Bu nedenle insanların ilahlaşabileceği düşüncesi hakimdi onlarda. Ve böyle olunca da gözlerinde büyüttükleri herhangi bir kişiyi ilahlaştırabiliyorlardı. Ona Tanrı oğlu diyebiliyorlardı. İşte İsa için aslında mecaz olarak kullanılan bu Tanrı oğlu ifadesinin İsa'da ilahlaşması bu pagan kültürün verdiği bir anlayışın ve kabulün ürünüdür. Bu kabulün aslında İsa'ya bir uyarlanmasıdır. Gerçekte ihtiva etmediği bir anlamda kullanılmasıdır. Yahudi anlam ve bağlamından koparılarak pagan bir anlayışla tekrar yorumlanması ve anlamlandırılmasından başka bir şey değildir bu. Tabii bunun bir de Logos ismi özelinde bir başka arka planı daha var. Şimdi biraz da buna bakacağız. Aslına bakarsanız Logos ifadesi biraz daha karmaşık bir olaydır. Fakat bunu biraz daha kısa ve öz şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu Logos ifadesi tıpkı diğer kullanımlarda, yani Tanrı oğlu ve baba ifadelerindeki kullanımlardaki gibi Yahudilik içerisinde de var. Fakat yine ihtiva ettiği anlam bambaşka şeyler. Yahudiler buna Debar Yahve diyorlar. Yani Allah'ın kelamı olarak kullanıyorlar bunu. Ve işte biz bu anlamda Logos'a baktığımızda, yani Debar Yahve'ye baktığımızda Tevrat içerisindeki bunun kullanımlarının şunlar olduğunu görürüz. Vahyin iletilmesi anlamında mesela kullanılmış. Aleme düzen veren, ilahi emrin yerine getirilmesi gibi anlamlarda kullanıldığını biz görüyoruz. Tanrı'dan gelen emir, işte ilahi buyruk, peygamberlik, uyarı, ilahi iletişim anlamlarında birçok kez kullanılmış. Aşağı yukarı üç yüz doksan dört kez kullanıldığını görüyoruz biz bu ifadenin. Ancak bu Debar Yahve, yani Allah'ın kelamı Tanrı'dan ayrı bir varlık olarak düşünülmemiş hiçbir zaman. Yani öyle bir kabulü yok Yahudiler içerisinde. Öyle bir anlam da ihtiva etmiyor. Bunu Tanrı'dan ayrı bir şey olarak görmemişler. Tanrı'dan ayrı bir şahıs ya da varlık değildir bu. Şimdi bununla ilgili bazı ayetlere bakalım. Mesela Tekvin on beşinci babın birinci ayetinde Tanrı'nın kelamı, yani Debar Yahve veya Logos diyebiliriz buna, Abram'a bir yüz vizyonda bildirildi. Veya bir başka ayette Tanrı Silo'da Tanrı'nın kelamı aracılığıyla kendisini Samuel'e tanıttı. Tanrı'nın kelamı aracılığıyla, yani Allah kelamıyla kendisini ona tanıttı denir. Biz bu ifadeyi Tevrat'ın içerisinde aslında Nevi'im kısmında, Nevi'im kitaplarında, yani peygamberlik kitaplarında çok daha sık görüyoruz aslında. Ve biz İşaya'ya baktığımızda kelam şöyle ifade edilir orada. İşte benim kelamım, yani Dvari, Logos. Bir defa ağzımdan çıktı mı isteğimi yerine getirmeden ve kendisine tevdi ettiğim görevi yerine getirmeden bana boş dönmez der İşaya elli beş on birde. Ve bir başka ayette biz Tanrı kelamının, yani Logos'un, Hristiyanlıktaki anlamının dışındaki olan Logos'u yaratıcı özelliğini de görüyoruz. Mesela mezmurlarda görürüz otuz üçüncü babın altıncı ayetinde gökler Tanrı'nın kelamıyla, yani Logos'uyla, gök cisimleri ağzından çıkan solukla yaratıldı denir. Bakın bu ifadeler Tevrat içerisinde sıklıkla kullanılıyor ama hiçbir zaman Hristiyanlıktaki, daha doğrusu şimdiki kabul gören Hristiyanlıktaki anlam çerçevesi içerisinde değildir. İhtiva ettiği şey, anlam tamamen başkadır. Ayrı bir varlık olarak görülmez, Tanrı'nın dışında bir şey olarak kabul edilmez ve öyle de algılanmazdı bu. Kimsenin aklının ucundan geçmezdi. Peki kelam, yani logos, Yahudiler içerisinde Tanrı'dan ayrı bir varlık olarak kabul edilmezken, böyle algılanmazken, kullanılmazken peki Yunan filozofları bunu nasıl algılıyorlardı? Yani nasıl bir anlayışa sahiplerdi? Çünkü onlar da kullanıyorlardı bu ifadeyi, logosu. Zaten problem de buradan doğuyor. Yani pagan kültür, Yunan filozofları ve bunların kullanım alanı. İki ayrı zıt kullanımla ilgili problemin doğurduğu sonuçlar aslında bunlar. Mesela Heraklios'a baktığımızda Heraklios logosu alemin kaynağı olan akli ilke anlamında kullanmış. Sofistler doğru delil, yine işte Eflatun'a baktığımızda Eflatun akli ilke demiş. Stoacılar ise logosa akli düzen, içkin tabii yasa, alemdeki etkin güç anlamında mesela kullanmışlar. Tabii filozoflar logosu, bu logos kavramını görülen varlığı ebedi temele bağlamak, ebedi nedeni ise sınırlı olan aleme ve insanla olan ilişkisine bir açıklama getirmek için kullanmışlar bu ifadeyi. Ve nihayet işte biz Filo'ya geldiğimizde, Yahudi filozof Filo'ya geldiğimizde, Filo bu kullanımları, yani Yunan felsefecilerinin, filozoflarının kullandığı ve ihtiva ettiği anlamlar çerçevesinde Tevrat'ı açıklamak için bunu sentez etmeye çalışmıştır. Bunu yaparken de Logos'a farklı anlamlar yüklemeye çalışmış veya yüklemiştir. Filo şöyle düşünmüş: bu Tevrat'ı ben öyle anlatmalıyım ki hem Tanrı'nın yüceliğine bir problem teşkil etmesin, yani hem onun yüceliğini koruyayım hem de Tanrı'nın bu dünya ile olan ilişkisini açıklayabileyim. İşte bunun için, yani Tanrı ve alem ilişkisini açıklamak için Yunan felsefesini araç olarak kullanmaya başladı. Bunun için de en işlevsel olarak logos ifadesini ele aldı ve onu kullanarak yaptı bunu. Ve bu anlamda bir sentez oluşturdu. Ve işte Filo varlığı ebedi bir ilkeye, bir sebebe bağlayıp bu sebebin alem veya insan ile olan ilişkisine açıklık getirmek istemiştir. İşte bu noktada da Helenistik logos ifadesini kullanmış. Logos kavramını Tanrı'dan ayrı fakat Tanrı'nın sureti ve faaliyetini ifade eden ancak Tanrı'dan da bağımsız olan ve Tanrı ile alem arasında aracı olarak kozmolojik bir ilke anlamında kullanmıştır. Filo için Tanrı o kadar aşkın ve yücedir ki hiçbir şekilde tarif edilemez, anlatılamaz, kavranamaz. İşte Tanrı'nın bu aşkınlığı, yüceliği o kadar yüksektir ki alem ile olan ilişkisini açıklamak için Logos'u kullanıyor. Ya Tanrı bizatihi alemle ilişkiye giremez düşüncesindedir. Alem ile olan ilişkisi ancak Logos ile mümkün. Buna inanmaktadır. Logos ise Tanrı'nın kendisinin dışında alemdeki her türlü tecellisidir onun için. Filo der ki Tanrı'yı anlamak yerine Logos'u anlamak gerekir. Çünkü Tanrı'yı anlamamız mümkün değildir. O yüce ve aşkındır. Bizimle de kendisi bizzat ilişki kurmaz, ancak Logos ile kurar bu ilişkiyi der. Kısaca Logos Tanrı'nın aleme ilişkin olan iradesinin tecellisidir. Logos bu alemde çeşitli şekillerde tezahür eder ve bizler ancak Logos'u anlayabiliriz. Ve ancak onun üzerine düşünce üretebiliriz. Tanrı üzerine bunu yapamayız. O kadar ki Tanrı'ya adil bile diyemeyiz. Hiçbir şeyle vasıflandırılamaz. Ya bu derece Tanrı'yı aşkın ve yüce görmüş, bunun çıkış yolunu da Logos'ta bulmuştur. Ve Filo'ya göre Tanrı'nın yaratıcı kelimesi olan Logos, Tanrı'nın meleği, Tanrı'nın ismi, ideal insan ve Allah'ın oğludur. Filo'nun Logos'a yüklediği anlamlar budur. Ve onun için Tanrı'nın aklını ifade eden Logos, alemin de yaratıcısıdır. Bakın bu söylediklerimi şimdiki Hristiyanların İsa'ya Logos demesi ve Logos çerçevesinde onu anlamlandırması, daha doğrusu İncil'in ayetlerini yorumlaması ile ilgili olarak düşünün. Çünkü bunları aynı şekilde onlar İncil'in ayetlerine yaparak kullanıyorlar. Ve yine Filo'ya göre Logos alemin yaratılmasında aracı hem de Tanrı'nın suretidir. Şimdiki Hristiyanların İsa'ya veya Logos'a, Logos'u İsa ile özdeşleştirmede ve buna yükledikleri anlamları nereden aldıklarını görebiliyor musunuz şimdi? İşte tüm İncil ayetleri Filo'nun bu Logos doktrini, Logos anlamı çerçevesinde şekillenmiştir. Logos alemin en eski varlığıdır ve ölümsüzdür. Alemi yöneten ve tedbir edendir. Bu yönüyle işte Filo, Logos'u Tanrı'nın aleme gönderdiği ilk oğlu olarak anlatır. Tanrı'dan sonra ikinci varlıktır Logos. Tanrı'nın fiilidir. Hem soyut hem somuttur. Hikmetin kaynağıdır. Tüm varlık Logos'ta şekil bulmuştur ve Logos esas alınarak yaratılmıştır. Öyle ki Tanrı'nın iradesi ve aleme ilişkin planının tahakkuku bile Logos ile ancak gerçekleşir der. İşte Filo'nun Logos ile ilgili olan bu açıklamaları ve düşünceleri çerçevesinde İncil ayetleri anlaşılmaya ve açıklanmaya çalışıldı. Yani Filo'nun Logos ile ilgili düşünceleri ve açıklamaları İncil ayetlerini anlamak ve açıklamak için kullanıldı. Böyle olunca da biz Filo'nun Logos'a yüklediği tüm anlamları ve onun Logos ile ilgili olan bütün açıklamalarını Hristiyanlık içerisinde görüyoruz. Özellikle Yuhanna'nın ilk ayetleri veya Yuhanna'nın kendisi bu çerçevede açıklanmaya, yorumlanmaya başlayınca her şey bambaşka yere doğru evrilmeye başladı. Ve İncil ayetlerinin tamamı Helenistik kültürle yoğrularak anlaşılmaya ve yorumlanmaya çalışıldı.
Ve böyle olunca da hem Tanrı oğlu ifadesi hem Logos ifadesi artık Yahudilik içerisindeki gerçek kullanım alanından tamamen kopmaya başladı. Gerçek anlamlarından hızla sapmaya ve başka türlü kabul görmeye başladı insanlar arasında. Nihayetinde bu kavramlar Yunan felsefesinin materyalist veya panteist öncülleri içerisinde açıklanmıştır. İşte bu anlam sapmaları meydana gelince ve kabuller değişince Logos artık dünyaya inmiş, enkarne olmuş İsa olarak kabul görmeye başladı. Yahudilerin Helenistik kültürle olan yakın ilişkisi, İncil'in bu kültür içerisindeki yayılımı ve kabulü, bu kavramları Yahudilik ve Tevrat'tan başka anlamda kullanan Helenler tarafından kabul edildi. Ancak başka anlamlarda açıklanarak, gerçek anlamlarından saptırarak İsa'yı tanrılaştırabildiler. Böylece Filon'un her şeyde tezahür eden logosu İsa özeline indirildi ve Tanrı oğlu ifadesi de artık ilahilik, tanrılık bağlamında kabul gördü. Ve nihayet Kur'an'ın dönemine geldiğimizde artık ne logos ifadesi ne Tanrı oğlu ifadesi gerçek anlamlarında kullanılmıyordu. Artık bambaşka anlamlar ihtiva etmeye başlamıştı ve Hristiyanlar da o bambaşka anlamlarıyla bunu kullanıyorlardı. Ve Kur'an vahyi indiğinde de işte buna reaksiyon gösteriyordu. Tekrar görüşmek üzere inşallah bir sonraki videoda. Selamlar şimdilik.